Arkadaşlar selamun aleyküm. Şu anda Adıyaman Türkiye Petrolleri Ortaokulu'ndayız. Burada birçok farklı yardım kuruluşuyla birlikte çalışmalarda bulunuyoruz. Lojistik destek sağlıyoruz. İsterseniz gelin ufaktan bir tanıtayım ben size burayı. <clears throat> İlk olarak bu alanımızda sobalar, hijyen kitleri ve kıyafet bölümlerimiz var. Burada ayrışıyor bunlar. Maalesef ikinci el çok fazla malzeme geliyor ve kullanılmayacak malzemeler bunlar. Bu açıda dikkat edelim lütfen gelen yardımlara. Gezelim, gösterelim size de neyimiz var. Gördüğünüz üzere burada peçeteler, şeyler, hijyen bölümlerimiz var. Onun dışında kıyafetlerimiz bolca var. Sağ olun sayenizde. Bu şekilde koridor gidiyor da gidiyor. Bebekler için özellikle çok dikkat etmişsiniz. Çok teşekkür ederiz. Bebek banyosuna kadar yollamışsınız. Bebek bezleri çok lazım ediyor. Birden yediye kadar numaralı şekilde siz daha iyi biliyorsunuz zaten. Onun dışında maalesef engelli arkadaşlarımız için de bezler gerekiyor. Yetişkin bezleri. Ona da dikkat edersek iyi olur abiler. Onun dışında yine burada kıyafetler var. Bunların hepsi dediğim gibi ayrışıyor ki insanlara daha temiz, daha hijyenik bir e, serviste bulunalım. Onlara daha iyi yardım edelim. Çünkü maalesef ufak tefek salgın durumları da başladı burada. Gördüğünüz gibi burada bir ton malzememiz var. Bütün arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyor. Bunları ayrıştırıyorlar. Daha sonrasında birazdan geçeceğimiz kantinden de göstereceğim size, dağıtımı yapılıyor. Evet, şu anda da ikinci alanımızdayız. Burada da öncelikli olarak gıdaya ağırlık veriyoruz. Selamünaleyküm abiler, kolay gelsin. Gördüğünüz üzere burada gelen çuvalları tek tek ayırıyor arkadaşlarımız. Şu şekilde. Her aileye yetecek şekilde erzaklar hazırlanıyor burada. Onun dışında yine burada da kıyafetlerimiz var. Çocuklar için oyuncaklarımız var. Onun dışında yorgan bölümümüz de var. Yorgan ve kuru gıda çok gerekli arkadaşlar burada. Ve artık e, afetin ilerleyen günlerinde olduğumuz için iç çamaşırı konusunda da sıkıntı yaşıyor arkadaşlarımız. Bunu birebir de görüyoruz burada.
Boyunluklar, bereler hazır görmüşken hatırlayayım. Boyunluklar ve bereler, eldivenler, bunlar gerekli şeyler. Yani Adıyaman şu an çok şükür aşırı soğuk değil. Fakat diğer bölgelerimizde çok daha soğuk havalarda çalışıyor insanlar. O yüzden onlara atkı, bere, eldiven gerekli. Ee, atkıdan kastım boyunluk daha iyi olur. Çünkü atkıyla çalışamıyor bu arkadaşlar. Boyunluk konusuna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi yine burada da yorganlarımız var. Şimdi isterseniz bir de kantine geçelim. Tam birebir de görüştüğümüz yer orası. Evet arkadaşlar, şimdi de asıl ana birebir de temas ettiğimiz insanlara alandayız. Burada kantinden o görmüş olduğunuz ayrıştırılan malzemeler, paketlenen malzemelerin hepsi burada dağıtımını yapıyoruz. Hem birebir de hem de araçlarla. Gelin biraz da içerisini göstereyim. Göstereyim.
Kardeşler, montlarınızı ortada bırakmayın.
Burada başkanımız tamamen bir düzen kurmuş durumda.
Vallahi veririz gider.
Ne istiyorlarsa nokta atışı şekilde kazak mı lazım? Hemen veriyoruz, gönderiyoruz insanları. Dediğim gibi birebir de dokunuyoruz.
Onu al abi, o gider. Yazlıklar ayırıyorum.
Kazaklar, montlar hepsi ayrı şekilde. Pantolonlar, pijamalar. Onun dışında abur cubur bölümümüz dahi var. Çok şükür sizlerin yardımları sayesinde.
on bir yaş bak bakayım abi.
Burada görmüş olduğunuz üzere bunlar da yine aynı şekilde paketleniyor. Çeşit çeşit meyve suyundan krakerine. Daha sonrasında çocuklara ikram ediyoruz bunları da. Burada Urfalı kardeşlerim canla başla çalışıyorlar sağ olsunlar. Burada burada kalan kardeşlerim de var. Ee, şimdilik çadır sorunu yaşıyoruz ama inşallah onu da çözeceğiz en kısa zamanda. Onlara da iyi hizmet vereceğiz. Gördüğünüz üzere aynı şekil burada da e, paketler hazırlanıyor. Kuru gıda ve kahvaltılık paketlerimiz şeklinde insanlara takdim ediyoruz. Son olarak bu bölümde de ilaçlarımız var. Elimizden geldiğince burada da yine ilaçlardan anlayan bir abimiz duruyor sağ olsun. Ee, daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz bu şekilde.